Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Ayday. Bugünkü videomuzun konusu yirmi beş bin dolara aldığım arabayı satacağım bugün. Ee, daha önce videosu vardı zaten, arabanın videosu. Şimdi arabayı CarMax'e vereceğim. yirmi beş bin dolara ben bu arabayı e, almıştım ve şu an verdikleri fiyat yirmi altı bin iki yüz dolar veriyorlar. Bakalım arabayı kontrol edecekler. Hani bir sorun bulmazlarsa o fiyattan veriyorlar geri. Umarım bir sıkıntı olmaz ve yirmi altı bin iki yüz verirlerse bugün satışını gerçekleştireceğim arabanın. Araba da burada. Arabayı göstermek istedim sizlere. Buralarda bayağı bir kar yağdı. İşte bugün güneş açtı ve karlar yeni yeni eriyor. Kardan dolayı araba da bayağı bir kirlendi zaten. Arabam sadece şu kısmına, e, eski oturduğum yerdeki parktayken birileri vurup kaçmıştı yani. Bulamadım sonra. Daha sonrasında o şekilde kaldı. Ben de yaptırmadım yani. Oradan bir fiyat kırarsa fiyat oradan kırabilirler diye düşünüyorum. Daha sonra arabanın hiçbir şeyi yok. Hala sıfır gibi yani. Birazcık sadece mile'ı var yani. Hani arabayı kullandım biraz. kırk iki bin mile'ı getirdim. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok zaten. Gayet temiz, güzel bir araç. İnşallah bugün, e, arabayı bakalım satmaya çalışacağım. Şimdi oraya gideceğim yani. Bakalım, arabanın normal aldığım fiyat yirmi beş bin dolardı. Şu an yirmi altı bin iki yüz. Hatta iki üç hafta önce ben tekrar kontrol ettiğimde yirmi altı bin sekiz yüz veriyorlardı. Ee, şu an yirmi altı bin iki yüze hani biraz düştü, bilmiyorum. Belki hani yeni yıldan önceydi fiyat. Belki fiyat ondan dolayı değişmiş olabilir. Şimdi götürüp vereceğim. Onlar kontrol edecekler. Bakacaklar arabanın her tarafı orijinal mi değil mi, kazası var mı yok mu, bu tür şeylere bakıp. Eğer onlar da uygun görürse zaten o internetten verdiği fiyatların aynısını size çek olarak veriyorlar. Şimdi götürüp bakalım ne olacak. Araba satma yerine geldim. CarMax burası işte. Arabayı burada satacağım yani. Burada Express Pickup yerine park ettim arabayı zaten. Buradan gelip alıp fiyatla bakacaklar işte. Herhangi bir sıkıntı yoksa zaten aynı fiyatı veriyorlar. Dediğim gibi umarım istediğim fiyatı verirler. Bakalım şimdi girip göreceğiz. Şimdi ben araba süreçlerine başladım, satma süreçlerine. Hani bir yirmi dakika ve yarım saat arası bir zaman istediler. Hatta şöyle göstereyim. O arkada araba, adam yeni bindi arabaya. Şimdi kontrol edecekler. Sürüş testi falan yapıyorlar. Bakın arabayı götürüyor şimdi. Burada da ikinci el arabalar var. Bu CarMax'in kendi sattı. Biraz da onlardan göstereceğim. Bakın şurada iki tane güzel Corvette var. Bir tane de burada Corvette.
Bir modeline bakalım beraber. iki bin on dört model Chevrolet Corvette Z beş Z elli birmiş, kırk dokuz bin dokuz yüz, yani elli bin dolar artı büyük ihtimalle satın alırken de şey olacak. Hani birkaç tax falan çıkar, bir şeyler çıkar. elli üç elli dört bine gelir yani. Bakın burada daha iyi, daha yeni modeli var. iki bin on dokuz altmış yedi bin dolar. Şu şekil Corvette'e bakın. Güzel bir araba. Burada da biraz eski model Corvette var. O da aynı elli bin dolar, iki bin on beş modeli. İşte bunların mile falan da önemli. Hepsine detaylı bakmak lazım. Bakın burada bir tane mesela Tesla satışı var. İkinci el. Buyer's Q ne yazıyor? Bunda fiyatı ile ilgili bir bilgi yazmamışlar. Mesela şöyle Chevrolet Traverse olanı var. Gayet güzel. Spor bir model. Bunda da fiyat yazmıyor. Herhalde şu taraftakilerde fiyat yazıyor sanırsam. Bir bu taraftakilere bakalım biz de. Audi iki bin on yedi A üç Premium Plus otuz sekiz bin dolar, üstü açılabilen. Ben otuz sekiz bin dolar bu arabaya vermem yani açıkçası. Bunu mesela satmışlar pending'de. O yüzden fiyatı kaldırmışlar. Şöyle bir Mercedes var. yirmi üç bin dolar. Eski bir Mercedes, iki bin on dört model. Bakın burada bir güzel bir tane B M W varmış. Ne kadarmış fiyatı? iki bin on beş model üç yüz yirmi sekiz X i yirmi iki bin dokuz yüz yirmi üç bin dolar. Yani bu arabalar mesela benim arabamdan ucuz açıkçası. Oo, bakın bu Lexus güzel bir Lexus'a benziyor. Bir fiyatına bakalım ne fiyat çıkacak. iki bin on dokuz model kırk dört bin E S üç yüz elli. Bu araba geçen sene zaten bu fiyatları yükselmeden önce bu fiyataydı zaten sıfırı. Bakın böyle güzel bir tane de Audi varmış burada. Ona da beraber bakalım. iki bin on beş A beş Premium Plus otuz bir bin dolar. Böyle hızlı böyle birkaç araba gösteririm dedim size. Mesela Lexus var. iki bin on altı Lexus E S üç yüz elli otuz dört bin dolar. otuz üç bin dokuz yüz bir şey yazıyordu. Tesla'da fiyat yazmıyor. Bu da gayet güzel bir Tesla. Şöyle. Bakalım, this vehicle not for sale at this time. Yani bu şimdilik satılmıyor diyor bu araba. Fiyat yazıyor mu?
Fiyat yok. Bilmiyorum bu arabada şu an niye fiyat yazmıyor ama. Şöyle tekrar bir Lexus var. Bu araba Jaguar var burada bir tane. Abi Jaguar'ın da hiç böyle bir Jaguar gibi durmuyor. <laughs> X E Portfolio. Ben bilmiyorum yani daha önce. Pek Jaguar modellerini de bilmiyorum açıkçası. Fiyatı söyledim mi size? kırk üç bin dolar civarı işte, kırk iki bin küsür. Şöyle bir tane B M W var, otuz yedi küsür. Bu sport biraz yapılmış. Yani burada işte araba satabilirsiniz ya, arabayı alabilirsiniz. Yani size kalmış. Satarken mesela değiştirmek de isteyebilirsiniz. Benim şu an başka planlarım var. Hani ya uzun dönemli bir plan, şu an değil ama yani birkaç ay sonrasından. Ee, onun için şu an satıyorum. Zaten ihtiyacım da yok. Genelde yolda oluyorum. Diğer bir tane daha araba var zaten, onu kullanırım. Ee, belki o arabanın videosunu da çekerim duruma göre. Şu an çok ihtiyacım yok açıkçası. Fiyatlar da güzelken satmak istedim. O yüzden buraya satış işlemlerini için getirdim. Şu an zaten arabayı test ediyorlar, bakıyorlar. Motoru zaten önemli olan motoru. Şimdi bakacaklar, bir sıkıntı yoksa arabayı satış işlemlerini gerçekleştireceğim. Ve çek alacağım. Büyük ihtimalle çek yazacaklar. Daha sonrasında o çeki de bozdurup onlar yoluna, ben yoluma devam edeceğim. Bakalım. Gelmişken de size böyle biraz araba göstereyim dedim. Çok fazla araba var. Şimdi yani yaklaşık iki yüzden fazla herhalde araba var burada ve hepsini maalesef gösteremem. O zaten güzelleri bu baş kısma dizmişler. Onları göstereyim dedim. Genel olarak şu an Amerika'da araba fiyatları böyle. Pandemiden dolayı burada da araba fiyatları arttı. Ben yirmi beş bin dolara aldım. Benim şu an arabam sıfır otuz iki otuz üç bin dolar civarında. Ee, o dola-, ondan dolayı zaten ben de satmak istedim. Şimdi eğer ki yine seri üretim başlarsa fiyat belki biraz daha düşebilir diye. İhtiyacım da yok. Belki alırsam eski bir şey, eski bir araba alabilirim yani. Duruma göre. Ama şu an dediğim gibi çok bir ihtiyacım yok yani. Bakalım ne olacak, zaman neyi gösterecek bize. Şöyle son bir iki araba daha göstereyim size. Bakın Nissan'ın efsane arabasından. Buna da gerçi yazmamışlar fiyat. Ama güzel bir araba. Bakın bu yanında hemen bir tane Mercedes iki bin on yedi C L A iki yüz elli varmış. yirmi dokuz bin dokuz yüz, otuz bin dolar. Şu araba otuz bin dolar. Onun hemen yanındaki bir arabaya bakalım beraber. Cadillac iki bin on yedi A T S Lux diye geçiyor. Luxury paket otuz iki bin dolar. Tekrar bir Cadillac. Ve Toyota Supra sanırsam. Bunda da fiyat asmamışlar. Bakın hemen diğer tarafında. Ama ben baktığımda, ben geçen sene bakmıştım, bu arabalar çok pahalı değildi. Sonradan herhalde fiyatları yükseldi.
Gayet güzel bir araba ama yani almak isteyenlere. Burası böyle yani, böyle bir etrafı göstereyim size. Arabanın içinden sonra eşyaların hepsini aldım. Kontrol ettiler. yirmi altı bin iki yüzü bana çıkan fiyat ve burada kontrol ettikten sonra fiyat yirmi altı bin dört yüze çıktı. Bilmiyorum ne oldu, nasıl oldu. iki yüz dolar daha fazla veriyorlar. Ben de içinden her şeyimi aldım. Şöyle küçük bir poşetime koydum. Ve şu an gidip çekimi alacağım ve satış işlemi gerçekleştireceğim yani. Son bakış. Arabanın içi de gayet temiz, güzel bir arabaydı. Şöyle bir göstereyim yine size. Camlar da yeni film çektirdim. Çektirmişim, bilseydim çektirmezdim yani ön camlara. Gayet temiz, güzel bir araba. Gayet temiz, güzel bir araba. Artık yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun. Plakamı da sökeceğim şimdi. Satış işlemi burada yaptık şu business office'te. Şimdi son bir on dakika öncesinden tekrar çekmeyecekler, bilmiyorum. Bir paperwork'tan önce bir on dakika istedi. Ben de okey dedim. Plakayı falan söküp getirecekler. Ofiste burası. İşte bakalım sonra çeki inşallah alıp satış işlemi gerçekleştirmiş olacağız yani. Ve araba satış işlemi de bitti. Arabayı sattım. yirmi altı bin dört yüz dolar verdiler. iki üç hafta öncesinde yirmi altı bin sekiz yüz vermişlerdi. İşte bu, e, bu kod şey veriyorlar ya, teklif verdikleri bir hafta geçerli oluyor. Ben de o zaman vermemiştim arabayı. Hani o ön tarafını, e, yaptırıp öyle verim dedim. İşte daha sonra bir hafta, ondan bir hafta geçtikten sonra işte bu hafta tekrar bir kontrol ettim. yirmi altı bin iki yüz dolar verdi. Şimdi buraya getirdim. Burada kendileri baktılar ve yirmi altı bin dört yüze çıktı. Bilmiyorum nasıl oldu. Hani ya zaten içinde şeyler vardı, o All Season Mat dediğimiz bu paspaslar vardı hani, e, her mevsimlik olanlarından. O zaten kendisi iki yüz dolar civarında pahalı bir şey. Yani bir nevi aynı fiyata geldi. Araba satış işlemi bitti. Çek aldım. Cebim, cebimde şimdi çek. Bakalım işte çeki depozit ettireceğim. Ve araba satış işlemini yani yaptım. Sadece birkaç imza atıyorsunuz ve arabanın belgesini, e, ruhsat falan veriyorsunuz yani. Onun dışında başka bir işlem yok. Şu an bitti. Ben de eve doğru geçiyorum yani artık. Videonun da sonuna geldik. Başka videolar da gelecek kanalda. Beğenip abone olabilirsiniz ve yorum yapabilirsiniz. Hani tavsiye ettiğiniz şeyler olursa, e, yorumlarda belirte-, belirtebilirsiniz. Şu arkası bunların kendi sattığı araba yerleri. Ve bunların kendi yeri de şu arkada hemen zaten. Kendinize iyi bakın.